Bugün sizlerle birlikte yeni şehrime ev yapacağız arkadaşlar. Bu şehri siz görmediniz. Okul, market, bu elmastan yer, işte altın. Burası maden yerleri. Buraya da Squid Game yeri var. Bakın. Buradan başlıyor, burada bitiyor. Siz bu şey, eski şehrime e, bir şey, eski şehrimi artık yıktım arkadaşlar. Yeni şehir açayım dedim. Şimdi buraya kendime ev yapacağız. Hemen başlayalım. Tam olarak evimi şuraya yapmak istiyorum ben. Elmastan eskisi gibi olacak evim. Evim. E, şunu şöyle yap. Evimiz bayağı bir güzel olacak bu arada. Bunu size söylemek söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar artık her gün video atacağım. Her saatte. Yani ne zaman atacağımı bilmiyorum. Bazen atamayı da biliyorum. Evet, şu an video, yani dünkü videoyu izleyenler e, çok teşekkür arkadaşlar. Dün yani videoya abone istemiştim. Ve videoya otuz dört abone geldi. O yüzden size çok teşekkür ederim. Artık otuz dört aboneydik. otuz dört, otuz dört abone daha geldi bize. otuz olduk. Ben de dedim ki Minecraft çekeyim dedim. Hep Brawl Stars çektim dün. Yani Minecraft çekmiyordum. Neden diye sorun. Tabii ki de bu şehri kurmak için yani. Hatta okulum eskiden böyle değildi hatırlarsanız. Üstüne lamba mamba yoktu arkadaşlar. Şu Squid Game şehri de o kadar büyük değildi. E, uğraştım arkadaşlar şehri yapmak için. Hele şu Squid Game yerine. Ona acayip uğraştım yani duvarları, muvarlarını. Evet, evim de ta şurada olacak. Burası benim evim olacak arkadaşlar. E, şu duvarlarını yapalım hemen. Duvarları üç metre ya da şu kadar olsun duvarları. Evet, bu kadar olsun duvarları yeter bize. Evet. Bu arada bu maden yerleri de üç katlı. Diğeri de üç katlıydı. Eski şehrimden bir farkı yok. Ama eski şehrimde bina mina vardı. Buraya bina yapmamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Diğer evim arkadaşlar fark ettiniz mi? Benim diğer evim de elmastandı. Bu evim de elmastan. Bu şehri size daha bu şehri tanıtmadım. Eski şehrimi tanıttım, onu izlersiniz demiştir onu.
Bu arada arkadaşlar bizim ilk attığımız videomuz var ya Brawl Stars. O çok izledi. Brawl Stars bölüm bir. Onu izleyin. on dört görüntülenme aldı. Çok izlendi. O, o yenilme denir seri bir. Ya arkadaşlar o seri ikiyi de getireceğim. O seri iki yarın tam tamına üçte atabilirim o seriyi yarın. Salı günü de seri gelecek. Ben artık seri atmaya başlıyorum. Yani başlıyorum. Söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar Yenilmez Enes var ya, onun kanalına abone. Kardeşimiz sağ olsun videosunun başlığına bizi eklemiş. Evin duvarları böyle oldu. Kaç bir sayayım ve ben hepsini böyle yaptım. bir, iki, üç, dört blok. Normalde üç blok yapsak da olurdu ama dört daha iyi. Oh yani oldu. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ı çok seviyorsunuz bildiğim gibi. Ben de seviyorum bu oyunu ya. Minecraft insanı aşıyor ya. Arkadaşlar Minecraft'ta hayatta kalma videosu gelecek. O da komik olacak. Survivor Minecraft'ın. Yani yani ya arkadaşlar o o Survivor'ı hiç sevmiyorum arkadaşlar. E, yani hiçbir şey yok böyle. Burada iki saat böyle şehir yapamıyorsun. Onda şehir yapmaya kalkışsan bir iki sene sürer arkadaşlar. İki senenin sürmesi yani bilmiyorum, iki sene sürer evet. Öyle şey olması şey de bilmiyorum. Evet şunu şöyle. Bunda uçma uçma falan da yok o Survivor'da. Arkadaşlar bu arada şu Granny videoları da fazla gelsin diyorsunuz. O Granny videolarını da fazla getireceğim. Ee, Granny'yi ben sadece iki bölüm attım. üç çıktı da Granny üç çıktı var. O, onu da izlemeyi unutmayın. O çok güzeldi, Granny çıktı. Bayağı da korkunçtu zaten. O video bayağı bir korkunçtu. Şimdi Granny'siz modunu falan oynadık. Neyse şimdi videoları anlatıyorum ben size. İzlemişsinizdir yani. Cahil değilsinizdir, izlemişsinizdir. Bu arada arkadaşlar Mu- Muhammed diye birisi helal olsun yazmış videomuza. Ee, Muhammed kardeşimiz buradan bizi izliyorsa e, şey olsun da onu her zaman videolarıma ekleyeceğim. Cem iyi bir çocuk çünkü yani yoruma güzel. Siz de yazın arkadaşlar yoruma bir şeyler. Kalp malp atın yani, sizi de eklerim ben yani. Abone olsanız bile eklerim. otuz dört abone oldu. Ne oldu lan?
Arkadaşlar Minecraft kendi kendine hareketler yapıyor. Biraz önce şey oldu. Ben burasını buraya kadar kapatmıştım. Geri kırıldı kendi kendine. Neyse pardon. Pardon arkadaşlar, böyle olmuş olabilir. Şu üstünü kapatıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Üstünü kapatıp hemen geliyorum demiştim. Üstünü kapattım evin. Evet şöyle. Şimdi evin içini düzenledim. Oo, bayağı güzel. Şu pencere kapı kısımlarını da yapacağım. Şimdi şu kapıyı al. Bir de şu camı al. Evet, bu camı beğendim. Allah, eve kuzu girdi. Allah'ım. Evde de karanlık ki hiçbir şey göremiyorum ya. Şöyle. Şimdi şuraya kapılarımızı koyalım. O kapı iki santimetreden çok oldu. Şöyle gidelim. Kapıyı açtım yapalım. Yani şöyle kapılar yanlış oldu. Şöyle yap. Aha, içeriden de güzel, buradan. Şurası pencere kısımları. Şuraya balkonu. Pencere kısımlarını böyle yapıyorum. Biraz bulanık olmuş. Şimdi şuraya bir meşale alalım. Şu meşale dizme işini hiç sevmiyorum ya. Yani o kadar gereksiz ki ama evi aydınlatmak zorundayız. Yani böyle çiziyorum. Şimdi burayı bitireceğim birazdan. Yani bu kadar yani. Yan tarafa da o kadar yapacağım. Bence bu kadar aydınlatma yeter. Biraz da şuraya yapalım. Evet, şuraya da yaptık mı okeyiz. Evet, oh, bayağı bir güzel aydınlatıyor yalnız evi ha. Şimdi evin içini dizayn edeceğim. Şundan al. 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 Bu kadar eşya benim evime yeteceğini sanmıyorum. Ee, biraz şu kadar şöyle yapacağım. Ee, sonra e, şunu koyacağım. Şunu da şöyle koy. Böyle güzel oldu bence. Şuraya da bir tane kitap kaldı mı? Okey. Abi bir tane şuraya minimalsiz bir tane, yani mini bir tablo olsun. Minik dedim lan, minik minik. Ama bu Güzel. Salak bir tane polisle bir tane polisin dövüşmesi. Evet, bu kadar iyi. Sonra buraya e, bir tane kitaplık alalım. Dur şuraya kitaplık da yazalım. Oo. Allah, bulmuştum ya. Aha. Şurada. Tamam arkadaşlar, evimizin her şeyini buraya ekledim. Ben de neden öyle yaptıysam bilmiyorum. Evet, son olarak sadece halı kaldı. Şuraya da bir tane halı çekeceğim şöyle. Allah ya, bu nasıl bir şeydir? Ben anlamadım gitti ya. Şunu şöyle kır be. Minecraft biraz bozuldu arkadaşlar sanırım, ya da benim telefonda sıkıntı var. Ha, beyaz halı güzel. Beyaz halıyı sevdim. Burada evimiz bayağı bir güzel oldu. Diğer evimin aynısı değil arkadaşlar. Diğer evimde şuradaki kitaplık şuradaydı onlar. Ama ben dizaynını hep böyle yaptım. Hep aynı yerde. Evde biraz büyüklük kalsın. Bize de biraz büyüklük kalsın diyorum biraz. Biraz. Şimdi biraz mı? Evet, şöyle. Bakın böyle yapınca direkt zaten daha fazla bir. Evet. Böyle arkadaşlar evimizi yaptık. Şu Alex tipini de değiştireceğim. Yeni bir tip alacağım kendime. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu yeni şehri size tanıtacağım yakın zamanda. Dış görünümü böyle madenler, okullar, dükkan ve market var. Hatta marketin yarısını size gösterebilirim. Marketi size göstereyim. Zaten küçük bir dakikam kaldı. Markette bayağı bir şey var. Elmas bloğu, altın bloğu, tahta bloğu, kapılar, meşaleler. Burada meşe odunlar var. Burada cam var. Havuç var buradan buraya kadar. Koyu meşe kütüğü, kalkanlar, kalkanlar, silahlar, elmas blokları, iki meşale, çit çit çit, bir de çakmak var. Ee, bu kadar. Bunlar var marketimizde. Eğer arkadaşlar evimi beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Evimiz böyle. Zaten evim yoktu. Yaptım. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun. Like atın. Bu videolardan daha fazla gelsin.